Ben Sedat, birazdan size hünerlerimi göstereceğim. Beni sıkılmadan küfür etmeden izlerseniz çok memnun olurum. Başlıyorum. Antonio Banderas çevir oğlum.
Sen de hemen Kemal deyip durma.
Ben korkmam. Ben korkmam. Kemal, Kemal. Kemal.
Oğlum şimdi.
Kemal. Kemal. Kemal korkma Kemal ne olur. Azıcık hatırım varsa Kemal korkuyor.
Kemal
Ellerim gidiyor. Ellerim gidiyor Kemal. Kemal ne olur. Kemal ellerim gidiyor Kemal. Ananı siksen Kemal ellerim gitti Kemal.
Bıraktım bıraktım.
Ben hala dönüyorum. Kemal ne olur biraz yardım Kemal.
Sen tutam oğlum.
Kemal.